iki bin yirmi iki yılından beklentiniz?
Tayyip Erdoğan gitmesi.
Her şeyin düzelmesi. <laughs> Evlenmek abi.
Vallahi benim hiç beklentim yok.
İnşallah iki bin yirmi üçte bunlar kaybeder.
iki bin yirmi iki yılından beklentin nedir?
Kabusa gitti yani. iki bin yirmi iki yılında hiçbir şey de beklemiyorum. Hala yirmi üç daha kötüye gider.
Hiçbir şey düzelmez mi?
Hiç mü- mümkün değil. Bu zihniyet Türkiye'de varken düzelmek zor.
iki bin yirmi iki yılından beklentim e, yaşanılabilir bir dünya bekliyorum ben. Gerçekten artık huzur içinde yaşayabileceğimiz bir dünya. Hayvanların eziyet görmediği, işkence edilmediği bir dünya. iki bin yirmi ikiden tek beklentim bu.
Sağlık, sıhhat, huzur bekliyorum. Başka bir şey beklemiyorum.
Yani çift yıllar iyi oluyor benim için. İnşallah iyi de olur yani. Hakkımızda hayırlısı olsun yani.
Var mı gerçekleşmesini istediğin bir şey yeni yılda? Kendin için özellikle.
Ya kendim için bir şey beklemiyorum da ülke için inşallah iyiye gider yani.
Benim hiç beklentim yok. Çünkü giderek dünya kötüleşiyor. E, Türkiye'de kötüleşiyor. Biliyorsunuz bu enerji fiyatları falan. Eğitim sistemi yok. Çocuklarımı okula gönderiyorum ama doğru dürüst aldığı bir eğitimler yok. Ya bu başka beklentimiz yok yani.
Çok bir beklentim yok. Mevcut hükümetten dolayı çok bir beklentimiz yok. Gençlerin önü kapalı, bir umudumuz yok yani şu an.
Ya tabii ki öncelikle sağlık. Yani hepimiz çok büyük bir sıkıntıdayız. Sağlık sorununu halledelim. Ondan sonrasında huzur, mutluluk inşallah yani.
Abi iki bin yirmi iki yılında ilk önce beklentim, şu an biz lise dörde gidiyoruz. Dershane, şu anda dershaneden çıktık geldik buraya. Öncelikle güzel bir üniversite kazanmak. Güzel bir üniversite yaşamak. Tabii biraz da cebimize paramız olsun. İnşallah iki bin yirmi üçte bunlar kaybeder. Cebimize biraz para girsin yani. Başka türlü olacak gibi değil.
Abi benim iki bin yirmi iki yılından beklentim yine e, aynı. Hani bir şu an e, üniversite sınavına gireceğiz. Hani güzel bir üniversite kazanmak. Ama mesela abi biz şimdi dershaneden çıktık geldik. Mesela bizim abi şu an dershaneye verdiğimiz para hani yedi bin mi sekiz bin mi öyle bir şeydi. Şimdi bizden sonra abi şu an gittiğimiz dershane on yedi bin mi ne olmuş? Hani dershane fiyatları bile abi bizden sonraki kişilerin e, iki bin beşliler dershaneye bile gidemez belki. iki bin yirmi iki yılından beklentim benim fazla yok. Yine aynı olacak. Yani üniversiteyi de yani ancak kazanmamaktan başka bir çaremiz yok. Hani yurt dışına çıkmak için hani o üniversite şeyini göstermen gerekiyor.
Abi,
ben üniversite öğrencisiyim demen gerekiyor yani.
Zaten üniversiteyi kazansak da pek bir şeye yaramayacak. Her önünü sağlasan zaten üniversite mezunu herkes ama herkes işsiz zaten. Üniversiteye girsek de işsiz kalacağız, onu da biliyoruz ama yani okumaktan da kötü değildir yani. En azından okuyacağız.
Şöyle bir şey var gençler. Biz sizin yaşınızdayken okuduğumuz zamanlarda e, bu kadar maddiyatla ilgili e, çok fikrimiz şeyimiz yoktu. Hani biraz daha rahattık. Para bu kadar sorun değildi. Bir şekilde e, ihtiyaçlarımızı görebiliyorduk.
Evet.
Ya bugün gençlere bakıyorum. Tamamen böyle her şey maddiyat. O kadar olumsuzluk var ki. Yani sizin şu an ders çalışmayı, okumayı düşüneceğiniz bir zamanda maddiyatı düşünür hale gelmişsiniz.
Evet.
Bu gerçekten üzücü bir durum.
Ekmeği dört lira yapacaklar, az kaldı. Ekmek dört lira olursa ben maddiyatı düşünürüm, kusura bakmasınlar yani.
Abi zaten, e, şimdi ders çalışacağımızı abi diyoruz hani bugün yani ne yapabiliriz? Hani dışarıda hani bir Simit üç buçuk lira olmuş. Ders çalışacağımızda biz bunları düşünüyoruz. Yani yani nereye gidebiliriz, ne yapabiliriz abi? Hani yapacak bir şey de yok. Hani onu kafaya takıyoruz.
Abi ben sana en kolayından şöyle örnek vereyim.
Hani
Bak adam beş liraya Amerika'da Burger King'e gittiği zaman beş dolara menü yiyebiliyor değil mi? En kralını yiyor. Hadi en kralı on beş dolar olsun abi. En kralı on beş dolar yiyor adam. Ben burada elli lira veriyorum menüyü. E o elli liralık menü beni doyurmuyor.
Çocuk menüsü.
<laughs> Aynen abi, çocuk menüsü.
Doyurmuyor. Çocuk menüsü bak çocuk menüsü olmuş otuz lira ya. Şaka gibi ya. Bak ben on beş liraya iki tane böyle hamburger aldım. iki tane patates, iki tane kola aldığım zamanları hatırlıyorum yani. Bitirdiler bizi yani.
Abi benim de yani beklentilerim öyle çok yüksek değil ama yani sonuçta sınav var, hazırlanmak lazım. Ama ülkede şöyle bir şey de var. Çok iyi bir üniversite kazanmadığın sürece, aşırı iyi bir şey yapmadığın sürece üniversite kazanmak da öyle çok bir işe yaramıyor. Bu gerçek yani öyle. Çünkü önüne gelen üniversite okuyor artık. Çok ümidim kalmadı yani benim açıkçası. Öyle.
Her şeyin düzelmesi. <laughs> Başka hiçbir şey değil. Yani ekonominin düzelmesi yani. Tek beklentim odur. İnşallah da olur yani. Başka hiçbir isteğim yok şu an yani.
iki bin yirmi iki yılından beklentim yok. Başımız belada. Baştakiler sağ olsun. Yani bu parti bu şekilde giderse iki bin yirmi iki diye bir şey de yok. Beklentimiz iki bin yirmi üçtü ama o da olmaz. Bu gidiş de olmaz yani. E, göremeyeceğiz dayı. Batıyoruz dayı, neyi göreceğiz ya? Toprağın altından çıkarsak görebiliriz. Dibe vurduk yani.
Evlenmek abi.
E kaç yaşındasın sen daha?
on yedi abi.
Ha, bir an önce evlenin mi diyorsun?
Aynen öyle abi. Aşk olalım, sevgilimiz olsun.
iki bin yirmi ikide Tayyip Erdoğan gitmesi. <laughs> Öyle diyelim. Bu faturalar ancak bu olur. Bu pazarda bu olur.
Abi gönül rahatlığıyla istediğimiz her şeyi yiyip içmek istiyoruz abi. Mesela ben şu an T Y T'ye çalışan öğrencileriz biz. Şimdi gideceğiz okula T Y T'ye çalışacağız. Çalışabileceğimiz çok sınırlı yer var. Olanlarda da sıra var abi. Mesela ben gönül rahatlığıyla ona çalışmak istiyorum. Mesela benim kafamda başka düşünce olmasını istiyorum. Ben mesela evin geçimine benimle alakası yok. Ben evin en küçük çocuğuyum abi. Ben bile onu artık düşünmeye başladım. Bu ev nasıl geçiniyor diye. Ben abi ayrıca benim dediğim her şeyi, kafamdaki her şeyi açık açık dile getirebileyim istiyorum. Bunun sonunda ceza almak istemiyorum. Yönetimi de eleştirebileyim istiyorum. Hatta biz öğrenci olarak ülkenin Z kuşağı olarak yönetimden biri gelsin bizimle bu konuyu tartışsın istiyorum. Ülkenin sorunlarını bizimle tartışsın istiyorum ama pek mümkün değil. Tartıştığımızda da zaten e, genel olarak Silivri soğuktur muhabbeti dönüyor abi, biliyorsun bunları da. Yani gönül rahatlığıyla düşüncelerimi, fikirlerimi e, yerine getirmek istiyorum. Dile getirmek istiyorum. Gazetecilerin de aynı şekilde halkın onlara dediklerini dile getirebilsinler ki Cumhurbaşkanı bundan kendine bir pay çıkarsın ve kendini geliştirsin, değiştirsin. Yönetimin bu konusunda biraz sıkıntılı olduğunu düşünüyorum bu konuda. Yani onlar da hani düzene sokulursa bu da mesela fikir özgürlüğü gelirse ülkeye benim için daha rahat bir ülke olacak.
Herkesin rahat bir hayat yaşamasını istiyorum abi. Herkes kafasına göre yaşasın istiyorum ben.
Vallahi bizim dediklerimiz zaten aynı herkese. Kime sorsan gene aynısını söyleyecek. Sıkıntısız bir hayat. Ya hiçbir şey düşünmeden yapabileceğim. Mesela gidiyorum bir şey almak istiyorum. Fiyatına bakıyorum. Ya onun fiyatına bakmadan almak istiyorum abi.
Özgürce alışveriş yapabilmek.
Aynen abi. Güncel fiyatlardan zaten abi gına geldik.
Bir beklentimiz kalmadı sayılır.
Daha genceciksiniz.
Ya.
Sizin beklentiniz olmayacak da bizlerin mi olacak <laughs> demek istiyorum da.
Şöyle bir şey abim, şu anki iktidar iki bin yirmi üçe hedef gösteriyor. Ben gerçekten çok merak ediyorum iki bin yirmi üçte ne olacak? Hep yani göster kaç yıldan beridir iki bin yirmi üç muhabbeti dönüyor. Ben çok merak ediyorum iki bin yirmi üçte ne olacak? İnşallah ülkemiz adına iyi şeyler olur. Öyle diyeyim. Temennim o yönde.